Günaydın. Bugün okulumun ilk günü. Şaka mı şu an? Gerçekten çok <laughs> çok heyecanlıyım. Ve şu an bu arada saat 7. Ve ben dün konserden çıktım. Bugün okula hazırlanıyorum. Yani ben uyanmamı bile bir mucize sayıyorum. Çünkü gerçekten o kadar yoruldum ki dün. Konserde yarınlar yokmuşçasına eğlendim. Ama yarın okulum vardı. Yüzümü iyice nemlendireyim. Bir hata yapmışım. Dün beyazlarımı yıkadım. Sonra kurutmaya atmıştım. Ama soğuk havalandırma diye attım. Ve sadece <laughs> havalandırmış. Yani kurutmamış. Çünkü kurutma falan 1,5 saat gösteriyordu. 1,5 saat bekleyemem çünkü şeyim var. Konserim. <laughs> O yüzden soğuk havalandırma yapmıştım ve sonra hiçbiri kurumamış. Şu an o dünkü çamaşırların hiçbirinde yerleştirmedim. Şu an buruş buruşlar ama birazcık sabredin ne olur. Ne olur sizi sonra toplayacağım. Çünkü önce saçımı yapacağım. Sonra kıyafetlerimi giyeceğim. Zaten o sırada da biraz beyazın kurumasını şey yapacağım. Hatta şu fön şey makinesiyle, kurutma makinesiyle biraz kurutacağım şimdi. Şurada asılı gördüğünüz beyazı giyeceğim. Şimdi bir saçımı düzleştireceğim. Ondan sonra üstümü giyineceğim. Sonra kahvaltıya ineceğiz. Bugün buradaki bir kızla birlikte gideceğim. Ondan önce lenslerimi takayım dur. Geçen terasta tanıştık. Bana sen de misin tıptasın. Öyle tanıştık. Sonra bugün de dedik ki birlikte gidelim. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Sen tek sen kaybettin cidden. Şu an iyi miyiz? Beni net görüyor musunuz? Ben sizi görüyorum. Neyse ben hazırlanacağım çünkü gerçekten vaktim yok. Bir saate çıkmam lazım. Saçımı düzleştireceğim. Saçımı nasıl kullanacağım aslında dün karar vermedim. Aslında slick hani şöyle böyle şöyle toplayıp şöyle bir sırt at kuyruğum yapsam dedim. Ama bilmiyorum, kıyafeti daha böyle tam giymediğim için tam bilmiyorum. O yüzden bakacağız duruma göre, haberleşiriz. Şimdi hazırlandım. Çıkıyorum şöyle kombinim. Çanta bir tık bozuyor mu bilmiyorum ama yapacak bir şeyim yok. Bunu takacağım. Çünkü atkımı falan aldım. Bir de şemsiyemi aldım. Hava durumu ne olur bilinmiyor çünkü İstanbul'da.
Okulun içindeyim. Evet, teşekkür ederim.
Aslanım oradalı, şu kızı kaçırmalı hey.
Kızı pek güzel ama anası olmamalı. Mendili eline, beni verdim eline, kara kına yollamış
Yaptım demeyeceğim. Benden önce kuşaklar da Anadolu aydınlanması için çok uğraştılar. Bunu kendime ben görev bildim. Yaşadığım sürece bütün Anadolu'yu dolaştım.
Evet, şimdi odaya geldim ve ben size ne çektiğimi bile bilmiyorum. Çok yoruldum çünkü beyaz ayakkabıyı giydim ve ayağıma vuruyordu o. Şu an sağ ayağımın kuş parmağı aşırı acıyor. O hala açılmadı. Onu artık böyle aldığım yerime kapısına atacağım <laughs> bu açılmadı diye. Alalı büyük ihtimalle bir yılı geçmiş bile olabilir yani. İlk günde neler yaptık? Hiçbir şey. <laughs> Gerçek anlamda hiçbir şey yapmadık. Çünkü sabah açılış kongresi vardı. Ona katıldık. İşte bir tane işte öğrenciler, eğitim üyesi falan, rektör konuştu. Sonrasında bir tane Devrim Bilgin'di. Galiba yanlış hatırlamıyorsam sanatçı, ressammış. İlk defa duydum ve gerçekten hani resimleri de çok güzel bu arada. O adam işte bir şeyler anlattı. Hani sanat nedir diye bir konuydu yanlış hatırlamıyorsam. Onun ortasında ben çok acıktım. Ama şöyle bir şeyim var. Yani bir insan konuşuyorken oradan ayrılamam. Çünkü çok ayıp bir şey. Ve biz bir sıra oturuyoruz. Hani bir sıra full komple kalkıp gidiyor. Ve hani konuşan ben olsam çok içselleştirirdim bu durumu. Niye hani beni bırakıp gidiyorlar falan diye. O yüzden sonuna kadar bekledik konuşmasının çiçeğe verilirken de çıktık ve yemekhaneye gittik. İşte yemeklerimizi yedik. Yemekler ortaydı diyeyim. Güzel bir yemek değildi ama yani okul yemeği. Sonrasında bilim sınıfına çıktık. Bize ayrı bir sınıf işte bizim ayrı bir sınıfımız var. Sonra her sandalyede adımız yazıyor. Bu bana çok garip geldi neyse böyle ya istediğim yere oturamaz mıyım <laughs> falan. Yok. Bu arada yerimi ilk başta garipsedim. Yerim tam öğretmen masası burası ve buradayım. Ve ben normalde hani ayak ayak üzerine atarak hani dinlerim dersi öyle yaparım ve nasıl dinleyeceğim bilmiyorum. Hani yüksek ihtimalle yine atacağım ama hani sürekli bir ikilemde kalarak ve hocasına göre yüksek ihtimalle. Sonrasında bizim eğitim genel koordinatörümüz konuştu. Sonrasında bilim sınıfına atanan ve aynı zamanda anatomide hocamız olacak kişi genel koordinatör. Onunla konuştuk. Sonrasında genel koordinatör, direkt okulun genel koordinatörü, yok tıpın genel koordinatörüyle konuştuk galiba.
Galiba. <laughs> Ya işte böyle sordu işte sizin adınız ne falan fistan. Bizim şehirdeki bir liseden gelen bir kişi var ama kim olduğunu daha bilmiyorum. Yani tam sadece o lisenin adını duydum ve sonrası bende yok. Türker Hoca geldi. İşte o bir tık anlattı süreçleri falan. Sonra bilim mentörlerimizi falan sordum. Bilim mentörlerini seçtik. Ama ben bir tane biliyor musunuz bilmiyorum. Akın Hoca var. Parkinson tedavisi yapıyor. O da beyin cerrahi yine. Ve ben Parkinson üzerine çalışmak istiyorum. Genel olarak hani hoş bir alan benim için. O yüzden onu bir Mümin Hoca'ya sordum. Dedim hani bu Türker Hoca yerine Akın Hoca'yla çalışabilir miyim diye. Bakacağız artık ne olacak, nasıl olacak. Yarın derse başlıyoruz. 10 Ekim'de giyme törenimiz var. Önlük giyme töreni. Onun için ne giyeceğim şimdi onu düşünmeye başladım. Hadi birlikte gardırobumdan seçelim o zaman. Bir şey diyeyim ben <laughs> artık çıplak gideceğim ya. Zaten bugün giyindim. Just giyindim yani. Ya ne giysem ki? Çok resmi olmaya gerek yok bence. Keten şeyim var, pantolonum. Onu giyerim. Üstüne de siyah bir tişört tarzında bir şey giyerim. Hatta üstüme önlük alacağım. Çok da abartmaya gerek yok. Gerçekten çok sıkıldım ha. Ben okumayacağım. <laughs> Neyse günüm böyle geçti yani. İlk gün böyleydim. Zaten diğer günlerde size sürekli vlogluyor olacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.